Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kafes tavuğu işiyle alakalı bu işin nasıl yapılabileceği, yani hangi şartlarda yapılabileceği ile alakalı bazı önemli bilgiler vereceğim. Isı kaç derece olmalı? Kafeste kaç tane hayvan olmalı? Gübre temizliği nasıl yapılmalı? Hastalık olmadan bu iş nasıl yapılabilir? Bunlardan bahsedeceğim ama her zamanki gibi videoma başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum. Hemen hızlıca videoya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz size daha önce videolarımda hayvanların ısı derecesi, ortalama metrekare hesabı, hayvanların nasıl daha iyi yumurtlaması için gerekli olan şartları, yem, su, altlık kontrolü ile ilgili bazı bilgiler vermiştik. Ama kafes sisteminde bazı püf noktalar var bu işi yapmak isteyenler için. Biliyorsunuz daha önce burada Mehmet Bey'le bir video çekmiştik. O bu işe giren bir üreticiydi. Onu da size göstermiştik. E, kafes sisteminin de azıcık böyle maliyetlerini, kazançlarını anlatıyoruz ama hayvanlara nasıl bakılıyor? Hayvanlar nasıl beslenmeli? Hangi koşullarda barınmalı? Bunlardan bahsetmek lazım. İşletmeye girerken işletmenin dışında da olduğu gibi biyo güvenlik önlemlerimiz var arkadaşlar. Yani buraya dışarıdan yabani bir hayvan girmemesi için camdaki tellere kadar düşünülmüş durumda. Şimdi bunları sağladınız. Biyogüvenlik önlemleriniz iyi. Onlara, üreticilere vermiş olduğumuz hangi vitaminler, hangi mineraller, biliyorsunuz bunu videolarımda daha önce anlatmıştım. Aynı kafes sisteminde de geçerli. Uygulamasını zaten harfen yerine getirdiğinizi artık düşünüyorum. Bunun haricinde arkadaşlar gezen tavukta olduğu gibi kafes tavukçuluğunda da ısı ve sıcaklık ve nem çok önemli. Ama burada ufak bir fark var. Nasıl bir fark var? Burada hayvanlar belli bir odalarda duruyorlar. Burada bir zenginleştirilmiş kafes sistemi var bu arada. Sıkış tepiş değil hayvanlar. Yani biz burada her gözde on bir hayvan koymak yerine altı yedi tane hayvan koymuş durumdayız. Dolayısıyla burada hayvanlar eğer ki sıcaklık on sekiz derecenin altına düşmeye başlarsa, size anlattığım gezen tavukçulukta gibi çok korkmanıza gerek yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada hayvanlar bir, camdan uzaklar. İki, hava soğuduğu zaman camlar zaten kapatılacak. Sadece fanla havalandırma yapılacak. Dolayısıyla içerideki sıcaklık on on iki derecelere düşse bile hayvanlar hafif tüyünü kabartıp kendisine bir ısı odacığını kendi evinin içerisindeymiş gibi oluşturacağından dolayı burada on sekiz derecenin altına düştüğü durumlar gece için çok geçerli değil. Ama gündüz hayvanların veriminin en uygun olabileceği ısı ve sıcaklık dereceleri arkadaşlar yumurtanın en iyi dereceleri on sekiz ile yine yirmi iki arasında. Burada yirmi dört de çok sevmiyoruz. yirmi dört de olabilir ama çok istemiyoruz. Nem de arkadaşlar yüzde elli beş ile yetmiş beş arasında. Daha da iyisi olsun istiyorsanız altmış ile seksen arasında olmalı. Havalandırma esnasında nem biraz düşebilir elli beşlere ama biz yetmiş beşlerin üzerinde çıkarmak istemiyoruz. Aynı böyle tertemiz olmalı arkadaşlar. Bir kümes dediğiniz zaman içeride böyle rahat rahat nefes alabilmelisiniz. Ve arkadaşlar bu tarz işletmelerde biz gübreleri zincirli konveyör sistemi ile önce altlığa, altlıktan daha aşağı bir banda, sonra da işletmenin dışına çıkartmaya başlıyor, çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar biyogüvenliği anlattık. Hastalıklardan korumak için aşılar yapılıyor biliyorsunuz. Size programlar vermiştik, anlattık. Isıyı anlattık. Işık görüyorsunuz, burada iki tane ışık var. İki katlı. Çünkü burada dört katlı kümes olduğu için her hayvan ışığı görebilsin. Işıktan dolayı da gündüz olduğunu düşünüp devamlı yem yiyip yumurtasını verebilsin. Daha sonra ışıklar kapanıyor. Aynı on altı saate sekiz saat hesabıyla biz burada sabahleyin altıda yakıp akşam onda kapatıyoruz ışıkları. Ondan sabah akşam sabah altıya kadar da bunlar dinleniyorlar. Sabah altıda ışıklar açılır açılmaz yem arabalarıyla yem çalışmaya başlıyor. Hayvanların devamı böyle dolu oluyor. Yemiyorlar, su içiyorlar ve yumurtluyorlar arkadaşlar. Yumurtayı da dönem dönem Mehmet Bey'in de videoda gördüğünüz gibi topluyoruz ve tasnifliyoruz. Daha sonra da bu yumurtaları arkadaşlar günlük olarak tüketicilerimize ulaştırıyoruz. İşte aslında iş basit gibi anlatıyorum size ama artık beş seneden beri emek vermiş bir üretici artık bu işleri tabii ki onun için günlük bir rutin haline geldiği için kolay olmuş oluyor. Sizler arkadaşlar bu işi sıfırdan başlayacağınız zaman naçizane tavsiyemizdir. Bu tarz işletmelere mümkün olduğunca içine giremesiniz bile vatandaşla konuşun, sohbet edin. Ama şunu unutmayın. Kim ki size diyorsa ki ben bu işten zengin oluyorum, kim ki size diyorsa ki bu iş adamı batırır, bunlarla çok fazla muhatabiyet kurmanızı ben çok fazla tavsiye etmiyorum. İşin iyi yanlarında, zorluklarını da anlatacak insanlarla tabii ki konuşun ama bu işten zengin olursun veya bu işten batarsın gibi uç örnek veren kişiler sizin sadece kafanızı meşgul ederler. Sizlerden ricam iyi samimiyet kurduktan sonra size işin inceliklerini, yaşadığı zorlukları, bu işte nasıl mücadele ettiğini anlatan ve kazanımını da çok özele tabii ki girmeden sorduğunuz ve yanıt aldığınız insanlarla muhabbet edin. Bizler genellikle çok şükür çalıştığımız üreticilerimiz bize her türlü bu konuda yardımcı oluyorlar. Bu videoları çekerken de size vermiş olduğum o bilgiler zaten çalışmış olduğumuz işletmelerden çıkan sonuçları anlatıyoruz arkadaşlar. Yani elimizde bir kitapçık açıp haybeye konuşmuyoruz. on altı senelik tecrübemizi üreticimizin bize yansıttığı şekliyle size aktarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla sizler de arkadaşlar bu koşulları sağlayacak iseniz, bu koşullar içerisinde yapacak iseniz Bu temizlikte, bu hijyende bir işletme kurabilecekseniz bu işi yapın diyoruz. Bir de arkadaşlar bu tarz işletmelerde en önemli konu, size anlatıyorduk ya, gezende altlığı bir seferde kaldırıyorsunuz diye. Isı, ışığı, evet ısıda birazcık farklılıklar var. Bir avantajınız var bu sistemde ama gübre çok önemli. Bu üreticimizde de olduğu gibi sizler de muhakkak altlığı devamlı çalıştırmalı. Yani gübre sıyırıcınızı devamlı çalıştırmalı. İşletmeden gübreyi uzaklaştırmalısınız. Yani gezen tavukçulukta olduğu gibi dönem bittiği zaman kaldırmak yerine burada arkadaşlar hayvanın barındığı odadan bağımsız dışarı şey yapan yaptığı dışkıyı ve idrarı altlıkla çekiyoruz ve işletmenin dışına aktarıyoruz. Bu çok önemli bir konu. Eğer bunu yapmaz iseniz ya altlıkla alakalı, yani sıyırıcıyla alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bir diğeri de arkadaşlar hayvan dışkısı ne kadar içeride kalırsa biliyorsunuz dışkıda olan mikrop havaya karışarak Allah muhafaza hayvanı enfekte edebilir. Bu da bir biyogüvenlik önlemidir aslında. Gübre altlık kontrolüdür. Ama bunu da ayrıca parantez açmak istedim. Size ışığını, ısısını, hayvanın bakım koşullarını anlattım. Ha bir de önemli konu arkadaşlar. Aynı bu üreticimizde olduğu gibi, örnek üreticimizde olduğu gibi hayvanlarınızı yemsiz ve susuz asla bırakmayın. Bunu devamlı kontrol edin ve gelin bu işi keyifle yapın arkadaşlar. Tabi burada gözlerden örnek verme, örnek vermedim. Onu söyleyeceksiniz. Arkadaşlar biz burada kırk beşe altmış beşlik kümesler gözler tercih ettik. İşletme yirmi altı metre uzunluğunda, yedi buçuk metre enindeydi. Dolayısıyla biz buraya üç bin kırk tane hayvanı yerleştirebilmek için rahat böyle görmüş olduğunuz gibi geniş geniş alanlar bırakarak iki sıra önlü arkalı ve dört katlı bir sayı bize yeterli oldu. İstesek buraya daha fazla da hayvan koyabilirdik ama hayvan refahını düşündüğümüz için, havalandırma şartlarını düşündüğümüz için, üreticimizin bu işi yaparken hem kendinin hem de hayvanının mutlu olması için bunu tercih ettik diyorum ve yavaş yavaş bir videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Yine bol bol sizlerden yorum bekliyorum. Bu yorumlarda hangi konuları işlemem istedi, isterseniz onları çekmek için buraya yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.